Vuruş.
Biraz biberleyelim şunu. Biraz canlan.
Aa!
Top.
Kazanamazsın. Böylece sonraki iki oyuncu yürüdüler. Çok yalnız hissettim. Son bir vuruşta her şey bitebilirdi. Sakin ol, sakin ol diye kendi kendime söyleniyordum. Vuran ıskalar, vuran ıskalar.
7 numarayla Mantley, Pantley için vuruş yapacak.
Birden ümitlerim suya düştü. Kalbim burkuldu. Mickey Mantle. Bu adam bana neler yapabilirdi?
Şunu saha dışına gönder.
Şu topu Mickey.
İkişlerini parçala. Parçala.
Bu adamdan nefret ediyordum. Pekala tutan senden yanayım. Atan beni şöyle bir çevirip bıraktı. Yüksekten ve dışa. Tabii Mickey vurdu. Roket atardan atılmış gibi uçuyordum havada. Seyircilerin gürültüleri arasında durmadan yükseliyordum. Ben yükseldikçe gürültü artıyordu. Açık tribünleri, uçan daire...
Buna parçalamak derim.
5 dakika sonra kendimi bir kaldırımda buldum. 10 yaşlarında küçük bir çocuk yakaladım. Bana vuran imzalasın diye geri götürüyordum. 50 dolar ve bir de yeni top verdi ona. Ertesi gün beni Cooperstown'a gönderip bütün diğer ünlü topların yanına koydular. Yani şu anda olduğum yer. Bazıları kötü dövülmüş, belki de biraz zayıf yapıldıklarından. Şikayet ediyor.